Zeynep teyze salatalık turşusu kurmak istiyordu. Of, olsa da yesek şöyle çubuk turşusu. Bunun için pazara gittim. Tezgahları dolaşırken gözleri en küçük salatalıkları arıyordum. Çünkü küçük salatalıklardan daha iyi turşu yapabileceğini düşünüyordum. Yeni bir bilgi. Pazarda gördüğü en küçük salatalıkları alıp eve götürdü. Evde pazar çantasına baktığında salatalıkları tezgahta gördüğünde çok büyük olduklarını fark etti. Bir hadisi hatırladı. Hangi hadisi hatırlamış olabilir diyorum. Her canlıyla yapılan iyilikte bir sevap vardır. Bizi aldatan bizden değildir. Ameller niyetlere göredir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Tezgahtaki gördüğü salatalıkların küçük salatalık olduğunu görüyor. Ama eve geldiğinde o salatalıklar kendi kendine büyüyemeyeceğine göre tezgahtar, yani satan kişi demek küçükleri gösterip ona büyükler ve büyükleri vermiş. Bizi aldatan bizden değildir. Yani bizi aldatan, adaletsiz davranan, tartıda eksik yapan, hile yapan gerçek Müslümanlardan değildir hadis-i şerifini hatırlamış olabilir. O zaman cevap B seçeneği. Hazreti Muhammed oruçlu olduğu halde yalanı terk etmeyen bir kimsenin sadece aç ve susuz kalmış olacağını, dolayısıyla Allah katında sevap alamayacağını belirterek bu konuda uyarmıştır. Burada neyden bahsediyor? Doğru, e, kimseye yalan söylememek, doğru sözlü olmak, doğru ve güvenilir olmak. Ama şunu da unutmayın, şu notu düşmek istiyorum. Oruçlu olmak sadece mideyi aç bırakmak değil. Oruçlu günlerde ibadetinizi daha fazla yapmak, daha çok Allah'a yönelmek ve oruçlu günlerde yalan söylememeye normalde de dikkat etmemiz lazım ama e, oruçlu olduğumuzda daha çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü orucumuz sadece yediğimizde değil, yalan söylediğimizde, dedikodu yaptığımızda, çekiştirdiğimizde, kalp kırdığımızda da bozulabilen e, ibadetler. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Cevabımız D seçeneği. Kulun kalbi doğru oluncaya kadar imanı dosdoğru, ol, dosdoğru olmaz. Dili doğru oluncaya kadar kalbi dosdoğru olmaz. Komşusu kendisinde bir kötülük gelmeyince emin olmadığı kimse cennete giremez. Yani burada neyden bahsediyor? Doğru olmaktan. Kalpte, dilde aynı şeyi birbirinden emin olacak. Yani ben iman ettim diyorsam kalbim gerçekten iman etmiş, etmiş olması lazım. Birbirinden emin olması gerekiyor. Daha sonra da komşusu kendisinden bir kötülük gelmeyeceğine emin olmadığı kimse cennete giremez. Yani komşusu seni en iyi tanıyan kimdir? Komşularındır, değil mi? Sürekli seni görenlerdir. İşte çevren, yakın çevrendir. Yakın çevren senden emin olduğunu e, bilmedikçe, yani acaba kötülük gelebilir mi diye şüpheye düşüyorsa sen gerçek Müslümanlardan değilsin. Bak cenneti hak etmezsin, seni uyarıyor. Buna göre hangisi vurgulanmıştır? C seçeneğine baktığımızda dost doğru olmak, güvenilir olmak, bunlardan bahsediyor değil mi? Müslümanın doğru ve güvenilir olması C.
Andolsun Allah'ın Resulü sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır diyor. Güzel örnek kimdir? Peygamber Efendimiz değil mi? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu güzel örneğin Arapçası nedir? Usve-i Hasen'dir. Hasen güzel demektir. Usve-i örnek demektir. En güzel örnek anlamındadır. Cevap A seçeneği. Hazreti Hatice radıyallahu anh Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ticaret yapınca onun güzel ahlak sahibi olduğunu anladı. Çünkü kimsenin hakkına girmeden, hile yapmadan ticaret yaptığını gördü. Büyük bir güvenle ticaret kervanlarını ona teslim etti. Hazreti Muhammed de onun bu güveni boşa çıkarmadı ve onu teslim ettiği bu ticaret kervanını en güzel şekilde korudu. Ticaretini yaptı ve elde ettiği karı Hazreti Hatice'ye teslim etti. Bakın Hazreti Hatice ile evli olmadan önce bu şekilde tanışıyorlar ve Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'den etkileniyor böylece. Buna göre hangi özellik? Peygamber Efendimizin güvenilir olma özelliği hangi seçenekte? D seçeneğinde. Bu parçada anlatılanlarla konuyla ilişkili değildir. Hazreti Muhammed özelliklerini araştırdığın zaman karşısına ilk önce onun doğruluğu ve güvenilirliği çıkar. O hayatında kimseyi aldatmamış, yalan söylememiş, kimsenin emanetine de hıyanet yani zarar vermemiştir. Buna göre bizi aldatan bizden değildir. Yani kimseyi aldatmamış. Evet, ilişkilendirebilir. Yer ve gök adaletle ayakta durur. Ee, burada Allah'ın adaletinden bahsetmiyor mu aslında? Yer ve gök adaletle ayakta durur. Allah adaletli davrandığı için yer ve gök şu an ayakta. Allah'ın adaletinden bahsediyor. O yüzden bu bir dursun. Allah'a inandım da sonra dost doğru ol. Bak yine insanlara verilen bir öğüt. Müslümandan bahsediyor. Allah'tan değil. Elinden dilinden başkalarına güvende olduğu kimsedir. Bunu da alırız ama bu Allah'ın adaletinden bahsettiği için almıyoruz. Cevabımız Bursa. Hangisi çıkarılamaz hadis-i şerife göre? Kendisinde şu dört özellik bulunan kimse mutlaka münafık olur. Münafık nedir biliyor musun? Kur'an-ı Kerim'de münafık Allahü Teala iki yüzlü diyor. Neden biliyor musunuz? İki yüzlü. Gerçekten iki yüzlü diyor. Çevrenizde var iki yüzlüler. Diyor ki ben Allah'a inandım diyor. Gidiyor işte seninle beraber namaz kılıyor, işte e, Kur'an okuyor falan ama kalben aslında inanmıyor. O toplumdan dışlanmamak için veya işte para, e, zekat paralarını almak için atıyorum. E, bunları kabul ediyor. Ya da işte Peygamber Efendimiz'in kuyusunu kazıp onu öldürme planları yapmak için, yakında gözükmek için yapanlar da var. Allah-u Teala bunlara lanet okuyor bakın münafıklara. Yani iki yüzlü. Bir dediği bir dediğini tutmayan, aynı zamanda hem inanmayıp hem yalan söyleyen. Müşrikler en azından inanmadığını söylüyorlar diyor. Evet, bu dört özellikten birisi bulunan kimse terk edinceye kadar münafık özelliğinde bulunmuş olacak. Bakalım neymiş? Konuştuğu zaman yalan söyleyenler, söz verdiği zaman sözünde durmayıp anlaşmayı bozar, emanete hıyanet eder, kimseyi çekiştirdiği da, e, davalaştırdığı zaman aşırıya gider. Yani arkasından konuşurken abartır, yalan söyler. Yalan söylemek yani dürüst olmakla alakalı değil mi gençler? Dürüst olmakla alakalı. Demek ki dürüst olmazsak Allah'ın iki yüzlü dediği insanlarla bir tutuyor bizi. Ne kadar önemli dürüst olmak. Bakalım, dürüst olmak, güvenilir olmak, olaylara karşı aşırı tepki vermemek, aşırıya kaçmamak. Bakın aşırıya gidenler diyor. Evet. Adaletten uzak olmak. Burada tam adaletten bahsediyor mu? Hayır. Yani bu da Allah'ın önem verdiği konulardır ama burada tam adaletten bahsediyor mu? Hayır. Hatta zaten adaletten uzak olmalarından diyor. Adalete yakın olmaları deseydi alırdım. Cevap C seçeneği. Dedem, ben hayatım boyunca doğruluktan ayrılmamaya çalıştım. Hiçbir zaman bana emanet edilen şeylere hıyanet yani zarar vermedim. Hıyanet etmedim. Bu konuda benim örneğim Hazreti Muhammed oldu. Bu Hazreti Muhammed sadece dedesine gönderilmedi değil mi? Bize de gönderildi. Bizim de Hazreti Muhammed gibi onu örne- e, Hazreti Muhammed gibi onu örnek alarak doğru ve güvenilir olmamız lazım. Bundan bahsediyor aslında. O nasıl hayatı boyunca dürüst bir kişi olmuşsa, nasıl kendisine emanet edilen şeyleri aynen sahibine iade etmişse ben de öyle oldum dedi. Ne kadar güzel bir hayat geçirmiş. Hangisi bu ilkeyle ilgili söylenebilir? D seçeneğine baktığımızda diyor ki, andolsun Allah'ın Resulü sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok çok zikreden, zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Bakın güzel bir örnek. Kimdir bu güzel örnek? Usve-i Hasene. Usve-i Hasene ne demek Usve-i Hasene? Güzel örnek. Kimdir bu güzel örnek? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir değil mi? Cevabımız D seçeneği. Mekkeli müşrikler önde gelenlerin Nadir bin el-Haris bir toplantı esnasında Hazreti Muhammed'e karşı kötü söz kullananlara şunları söylemiştir. Bakın e, Nadir bin Haris e, Peygamber Efendimiz'e ne demiş? Küçüklüğünde aranızda en sevilen, en güvenilen, en doğru kişi oydu. Şimdi o daha olgun hale gelmiş iken bunları nasıl söylersiniz? Nadir bin Haris de müşrik. İnanmayanlar arasında o sırada. Ve diyor ki onlara hakaret ediyor. Sen zaten kötüydün, şöyleydi ama böyle bir şey peygamberim demeden önce en doğru kim diye gösterilince Peygamber Efendimiz'i gösterirdin. Ya da e, işte Muhammed'i gösterirdin onun tabiriyle. Şimdi ne oldu da yalancısı diyorsunuz diyor. Yine aynı kişi, yine aynı kişi. E, Nadir bin Haris bundan bahsetmiş. Bakın nasıl bir toplumda güvenilir? Cahiliye denilen gerçekten cahil insanların bir araya getirilmiş bir toplumda. Puta Allah deyip yalvaran bir toplumdan bahsediyorum. Ne kadar kötülük e, hakim olan bir toplumda çiçek gibi Peygamber Efendimiz açmış. Daha peygamberlik gelmeden öncesinden bahsediyorum. Nadir bin Haris'in bu sözlerinde hangileri ulaşılabilir? Mekkelilerin çelişki, çelişki içinde oldukları, Evet, çünkü Mekkeli müşriklerin bazıları Peygamber Efendimiz'i övmüş, bazıları da ona hakaret etmiş, iftirada bulunmuş. Hazreti Muhammed'in emin ve doğru sözlü olduğu ee, bu da alınır. En güvenilen, en dürüst oydu. Şimdi ne oldu diyor. Evet, Hazreti Muhammed'in adaletli olduğu, e, burada tam adaletli olduğundan bahsediyor mu? Adil davrandığından bahsediyor mu? Güvenilir ve dürüst olduğundan bahsediyor. Buna düşmeyin. O zaman cevap C seçeneği. Hazreti Muhammed Mekkelileri altı yüz yirmi sekiz yılında Hudeybiye Barış Antlaşması imzaladı. Bu anlaşmanın maddelerinin biri de Mekke'nin Mekke'den bir ailenin izni olmadan Müslüman olup Medine'ye giderse Mekke'ye teslim edilecek. Şimdi şöyle, şurada Mekkeliler var, tamam mı? Burada Mekkeliler var. Mekkeliler e, inanmayanlar olarak düşünün. Müşrik diyeyim hatta, inanmayan. Burada da Medineliler, Medineliler var. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ediyor ya, Mekke'de yaşatmadıkları için onları. Burada, burada da Müslümanlarımız var. Tamam mı? Müslüman kardeşlerimiz var. Diyor ki bunlar karşı tarafta artık böyle sürekli savaş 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 bir yerde anlaşma imzalamak istiyorlar. Zaten Peygamber Efendimiz önceliği anlaşmak savaştan önce. Ve bir şart koyuyor Mekkeliler. Diyor ki Mekke'den birisi kaçtı. Müslümanlar, Müslümanların yanına geldi ve ben Müslüman olmak istiyorum dedi. Bize teslim edeceksin. Ama bizden sizden birisi kaçıp Mekke'ye geri müşrik olmak istiyorsa biz teslim etmeyeceğiz diyor. Bakın ne kadar saçma, adaletsiz değil mi? Peygamber Efendimiz sırf anlaşmak için bunu kabul ediyor. Devam edelim bakalım ne diyormuş. Mekke'de ailesine gizli bir şekilde Müslüman olan Ebu Cendel. Bakın Mekke'de müşriklerin arasında ailesinden gizli bir şekilde İslam'ı kabul etmek istiyor. Peygamber Efendimizin yanına kaçıyor. Gizlice Medine'ye gitti. Mekkeliler onun anlaşma gereği geri verilmesini talep etti. Mekkeliler bunu öğreniyor ve geri verilmesini istiyor. Peygamber Efendimiz sırf anlaştıkları ve söz verdikleri için geri gönderiyor. Hazreti Muhammed Ebu Cendel'i yanına çağırdı ve bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmanın gereği kendisini Mekke'ye teslim etmesi gerektiğini ona söyledi. Bu durum Hazreti Muhammed'in hem Ebu Cendel'in hem de diğer Müslümanın canlarını çok sıktı ve bu anlaşmaya aykırı davranmadılar. Gerçekten Müslümanlar üzülüyor yani. Ee, bir Müslüman yanımıza geldi ama onu geri göndermek zorundayız. Ama Peygamber Efendimiz söz verdiği için mecburen üzülerek de olsa geri teslim ediyor. Daha sonra işte Mekkeliler bu anlaşmaya uymadığı için mecburen bozuluyor vesaire ama Peygamber Efendimiz anlaşmasına uymuş ve sözünü her zaman tutmuş. Yani verdiği sözü yerine getirmiş. Cevap B seçeneği.